Herkese selamlar. Çiz ve Boya serimizin bu bölümünde 500'den kedi çizmeyi öğreneceğiz. Bunun için tabii ki öncelikle 500 çizerek başlayalım kağıdımıza. Beşimizden biraz daha küçük ve birazcık da uzağa iki tane de sıfır çizelim. Şimdi kedimizin suratını yapmak için sıfırların solundan başlayıp sağına doğru büyükçe bir yuvarlak çizeceğim. Çizelim. Daha sonra kedimizin gözlerini çizerek devam edelim. Kedimiz şu anda uyuyor. O yüzden gözlerini kapalı olarak çiziyoruz. Suratın ortasına doğru burnumuzu çizmek için küçük bir nokta koyuyorum. Ve noktanın alt tarafından dışlara doğru mini birer daire çiziyorum. Bu dairelerimizin içerisine 3 tane nokta koyarsak iyicene kedi yüzüne benzeyecektir. Şimdi kulaklarımızı çizelim. Kulakların ortasına birer tane çizgi koyarsanız kedi kulağına daha da çok benzeyecektir. Vücudumuzu tamamlamak için 5'in sonundan kulağın altına doğru büyükçe bir daire çizmeye çalışalım. Vücudu tamamlamak için 5'in ortalarından diğer patiye doğru bombeli bir çizgi çizelim. Kedimize bir de kuyruk çizerek vücudunu tamamlayabiliriz. Kedimize sağ ve sol tarafına üçer tane bıyık için çizgi çizelim. Patilerini de belli ettik mi? Şimdi kedimiz tekir olduğu için birkaç tane de beneğe ihtiyacımız var. 3 tane benek çizelim kafasına. Bu beneklerin içini siyahla doldurabilirsiniz. 3 tane de vücuduna çizelim. 3 benek de kuyruğuna çizelim. Bakın kedimiz çok tatlı oldu. Şimdi siz de bu kediyi çizip ailenize ve arkadaşlarınıza gösterebilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.